Sezon başında Göztepe'nin başına geçen Halil Hoca takımın eksiklerini fark edip yeni transferler yapmaya başladı. Sol kanata Başar Önal'ı, orta sahaya Obinna Nwobodo'yu, stopere de Abdelmümin'i transfer ederek takımın kalitesini oldukça yükseltti. Sezonu deplasmanda Gaziantep'e karşı iki sıfırlık mağlubiyetle açarak kötü bir başlangıç yapmış oldu. Sonrasında ikinci maçta Kasımpaşa'ya bir sıfır yenilse de ilk galibiyetini alması çok uzun sürmedi. Rizespor'u Rize'de iki sıfır yenerek Halil Hoca Göztepe'nin başındaki ilk galibiyetini almış oldu. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Göztepe kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Şöyle bir size haberim var. Kötü bir haberim var. Ben şöyle iki hafta ilerlemişim. Alanyaspor maçını kazandık. Trabzon'a kaybetmiştik iki bir ve bunun kaydında bir sıkıntı oldu. O yüzden buradan sıfırdan devam ediyorum. Bunun için sizlerden gerçekten çok özür dilerim. Yapacağım da bir şey yok maalesef. Şimdi dört milyonumuz oldu. Neler olduğunu size söyleyeyim. dört milyon paramız oldu. Bu para nereden geldi? Biz en son bu oyuncuları satmıştık ya bak. Jalma Silva ve Victor Hugo'yu da sattık. Geçen bölümün sonunda Bokele'yi satmıştık. Bu iki oyuncuyu da sattıktan sonra dört milyon euromuz oldu. Ve biz bu paraya bir dakika şöyle gelelim abi. Şöyle giden oyuncu da vardı. Ee, bir de Halil Kaya. Heh, o da gidecek. Daha gitmemiş. Tamam. Taha Altı kardeşi reddedeceğim. Onu yedek defansımız olarak kullanacağım. Yedeklerden birisi olacak yani. Bir, bir de yedek bek arıyorduk biz. Bu ikisinden birini şey yapmıştım ama sanki şu an bu adamlara bir... Şu adamı alacaktık galiba değil mi biz? Bu muydu? Yok bu değildi, buydu. Bunu alacaktım. Jo Jovadio Rit neydi lan senin ismin? Civario Rit. Tamam, bu adamı alacaktım. bir milyon euro vereyim. Yedek bekimiz olacak. bir nokta bir istediler. Kabul ediyorum ya. Ses biraz bastırıyor mu? Umarım bastırmıyordur. Eğer bastırıyorsa biraz kıs. Tamamdır. Şimdi benim sesim daha yüksek geliyor olması lazım. Nadir oyuncu dedin hocam. Kabul. altmış üç ratingim var. Nazım Sangare'yi kesersen eğer seneye seni oynatırım koçum benim. beş yıl istiyorsun. Adamım ya. Serbest kalma bedeli düşünmüyorlar. Abi bir tam benlik oyuncu ya. beş bin maaş istiyor. elli beş bin prim. Oynanan maç. Hocam şu primi kaldırırsak, ben prim vermeyi sevmiyorum ya. Primi kaldır. Şöyle bunu da düz altı bin yapalım. Ne dersin hocam? Ne dersiniz? Abi ya ben bak şu an takıntı haline getirdim. Ben prim istemiyorum. Prim asla vermem. Prim vermişliğim varsa önceden vermişimdir. Ama tamam, beklentileri karşılamadık ama kabul etti. Ben şu an neyin takıntısını yaptım bilmiyorum ama ben vermem abi. Şöyle geçelim. Feyenoord'dan bir genç potansiyelli eleman aldık. Şimdi Pereira varmış burada. Bu adamı çıkar. Bir de sağ kanat yedek alacağız da abi bu adamları ben çok alasım yok. Altyapıdan falan çıkartsak sanki daha iyi değil mi ya? Şimdi bakın kadro bu şekilde ya. Şöyle bir gelelim. Reed'i şuraya kimin yerine koyalım abi? Altı kardeşin yerine koyalım. Burada stoper var, tamam.
Ee, yedek orta sahamız Matsuki ve Deniz olacak. Yedek santrafor. Şuraya bir kanat alacağım ya Juan'ın yerine. Şimdi yedeklerde de üç dört oyuncu kalacak. Ee, rezerv takımda pardon. Bir kanat alalım yine biz ya. O adamlardan birini alayım ya, değil mi? Ama hız yetmiş. Abi bu adamlar çok kötü ya. Arkadaşlar şöyle bir genç yetenek getirdim. Jaden Aday. Bu adam geleceğin Ronaldinho'su falan belki de ya. O, o seviyelerde potansiyeli çok yüksek. iki yedi yüzümüz var. Şöyle bir sekiz yüz falan desem bu adama ne derler? yüzde bir pay kabul. Asla fazla para vermedik. Bu adamın potansiyeline Sofifa'dan baktım bu arada. Oradan bakıp yaptım. Çünkü zaman yok abi. Genç yetenek diyeceğim. Ne der? Rotasyon istiyor bak. O kadar istekli. beş yıllık yedi nokta yedi abi. Ben genç potansiyelli bir adama o kadar şey vermem. Serbest kalma bedeli vermem. Kabul edelim abi. Şimdi bana ne verecek? A mı verecek bu transferden, B mi yoksa C falan mı? B aldık. En az bir buçuğa anlaşabiliyoruz. altmış altı reytinglik adam. Bakın size şöyle göstereceğim. Dur buradan bir geri gelelim abi. Direkt şeyden gelmişiz ya. Jaden Aday. Gir abi bu adamın şeyine. Bu adamı sağ orta saha yapsak dokuz haftada sağ orta saha oluyormuş. Tamam. Eksi şey almasın. Ün, eksi, ünlem almasın diye yapıyorum bunu. Yoksa sıkıntı yok. Layuni'nin yedeği bu adam abi. Jaden Aday. Bir dakika, bir daha geleceğim gelişim planına. seksen üç doksan koşuyor. Müte-, mükemmel. Gelmişken buraya şu bizim Jovaria Reed'e de bir gelişim planı verelim. Bu adama şöyle bek desek defansı gelişsin. Hatay Spor maçına geldik. Rakibimizin son iki maçındaki galibiyeti var. Ve bu neydi? Kontratak mı oluyordu? Bizim de kadromuzda bütün oyuncuların performansı yerinde abi. Dur şurada Juan yerine Adayı koymayı unuttuk. Fofana'nın vuruşuyla maça başlıyoruz. Haydi bakalım, bu maçtan galibiyet istiyoruz. Şu ana kadar üç mağlubiyet, iki ma-, e, üç mağlubiyet, iki galibiyetimiz var. Miroşi oynadım Fofana'ya. Fofana'dan Başar Önal. Fofana pasını verdin. Romulo döndün vurdun. Abi çok kötü vurdun Romulo. Abi kaç araya. Şöyle bir pas. Çok güzel pas. Fofana. Oha, Calvo'ya bak. Tamam, top bizde. Envobodo gel abi. Envobodo. Envobodo Er... Bekaş kurtardı lan. Erce vardı kalede. Abi Nazım Sanger, sen gidersen sen gidersin. Nazım. Nazım. Of, Liz kurtardı, bravo. Şimdi Fofana pasını verdi. Layuni. Abi nereye kaldırdın Layuni ya? Tamam, top bizde. Başarın al.
Başar. Başar girdi içeriye. Başar vurdu. Savunmadan döndü, kaleci aldı. Şimdi Obinna Nwobodo. Tijanic. Hocam el yok mu? Yok. Korner. Nwobodo ya ben bunu habire değiştirecek miyim? Yap ortayı sen yap. Kafa geldi Romulo. Dönen top. Abdelmümin. Ah be. Ulan. Aldık topu. Tijanic. Gir içeriye abi. Gir ceza sahası içine. Tijanic yap ortanı. Romulo. Ah be Romulo ya. Botubba. Ne biçim isim lan o? Oğlum nasıl girdi yalnız? Aman dikkat. En arkaya oynadı. Libaran. Haydi Görkem. Aldık topu. Mümin. Mümin dön abi. Layuni. Layuni çek abi topu. Layuni terse oraya değildi. Vur ona kafayı. Vurdun. Tamam bizde kaldı. Tamam. Tamam sıkıntı yok abi. Top bende. Başarını al. Başar. O boşluktan girersin, giremedin. Vur abi. Oğlum o ne ya? Bas abi Nazım. Oo arkadakini görmedim. Rivas'ı görmedim. Aman vurdurmayalım. Diak. Diak geldi. Oha topuk pasına bak. Offside. Allah'tan offside. Abi sende o zeka nasıl var ya? Başar gittin. Çok güzel bıraktın Fofana. kırk beş artı bir. Başar Önal girdin. Başar'ın ortası. Vur ona kafayı Romulo, vuramadın. Peki hocam. Peki. Başar Önal. Romulo. Romulo. Abi Fofana. Fofana girdin. Fofana Beray. Lan tamam devam eden top. Tut. Oh be. Abi şu pozisyonlara bakar mısın? Layını aç ortanı. Arkadaki Fofana vuramadı. Tijanic. Bir köşe vuruşu daha. Romulo. Çok güzel pasını verdi. Fofana. Fofana olmadı. Bunları atmamız lazım be beyler. Bunları cidden atmamız lazım da ne yapıyorsun ya? Ya Sangare ne yapıyorsun be? Abi bir dakika. Sangare bu laubalilik ne lan? Çık lan sen. Reed gel koçum. Gençsin, potansiyellisin. Bir de Başar Önal'ı da çıkartalım. Onur Şahin daha ama erken bence ya. Romulo çok kaçırdın. Kanatsız kuş gir. Buraya da Nwobodo yerine değil de Tijanic yerine Kayan alalım biz. Miroş'u çok adam kaçırdın arkana. bir, iki, üç, dört adam aldık. Son bir değişiklikte birazdan başarı çıkartınca yaparız. Şimdi Diak, Rivas, Rivas. Oo çok iyi pas. Şut geldi yanağlar. Haydi beyler yetişin. Helal lan. Hocam hiçbir şey yok ya. Allah'tan ceza sahası dışında yaptık. Şöyle kaleciyi biraz daha oynatalım.
Uz direkt vurdu. Oha! Abdülkerim Parmak o ne ya? Ya abi böyle bir şut var mı beyler ya? Ya ulan ekstradan nasıl gol yiyoruz ya? Şu golün güzelliğine baksana. Ayağın gidişine bak ya. Ben de alamadım lan. Abi faul yapmışım bir de üstüne üstlük ya. Ben nerede faul yaptım abi? Böyle bir saçma gol yok ya. Ben de niye ağlıyorsam adamlar atıyor işte abi. Haydi Fofana. Fofana'dan şöyle bir pas. Kubilay. İşte bu. Döner miyiz? Döneriz valla. Döneriz Kubilay. Güzelsin koçum. Güzelsin derken beyler yanlış anlamayın ha. Aday. Neye adaysın hocam sen? Ay bu espriyi de niye yaptıysam. Çok güzel pas. Layuni'ye. Layuni girdin. Envabodo'yu oynadın. Fofana. Fofana. Fofana vuramadın. Kubilay önünde kaldı. Ulan pozisyona bak ya. Abi şurada bir almam lazım. Al onu. Elime çarptı. Ya ben böyle momentum görmedim ya. Topu uzaklaştırmaya çalıştım. Adama çarptı, ondan elime çarptı. Bak. Bak. Bak görüyor musun? Ya ben böyle pozisyonun ya. Nasıl bir pozisyon abi bu? Abubakar. Sol alta vurursun. Helal lan Liz. Çık abi. Çık. Tamam. Layuni. Ver pasını. Oyna. Abi hayır ya. Ya çok kötü pas attın ya. Ya ye, abi şu pas hataları, aptal aptal paslar atıyorlar ya. Ya iki bir yenildik, bu ne ya? O sonda güzel pas gitse atardık ya. on beş şutum var. <laughs> on beş şutta altı isabetli şut, bir gol. Onların kalecisi mi? Bir dakika, onlara geçemedik. Onların yo Abdülkadir Parmak'mış. Transfer döneminin bitmesine son on saat. Aha, Fofana için rol gelmiş. Gol makinesi. Güzel. Ve Halil Kaya gitti. Daha doğrusu devre arasında gidecek. Kime gitmiş? Castellon'a gitmiş. Bu arada Başar Önal'a yeni rolünü ver-, verdik. Ben bir konuşabilsem neler söyleyeceğim de. Samsunspor maçına geldik. beş maç oynamışlar. İlk ikisini yenilmiş. Diğer üçünde berabere kalmışlar. Standart oynuyorlar. Muya, Bola ve Ençam önemli oyuncularıymış. Hala istediğim oyunu oynayamıyoruz. Ve şöyle bir paslı kanat oyunu oynamak istiyorum. Kanatlardan gelecek şekilde. Kanatları çok kullanacağız. En çok iş onlara düşecek abi. Oha, nasıl geçti manyak herif beni ya. Tamam, aldım. Fofana. Başar Önal. Başar şöyle bir pas. Fofana. Aa, vurmayacaktım ya. Çok saçma yaptım. Kafa benden geldi.
Obinna Nwobodo. Nwobodo tersi çok iyi gördün lan. Helal. Gel abi. Tamam Romulo. Romulo girdin, vuramadın. Şu zaten tam vuracakken engellemeler beni bitirdi ya. Muya bir çalım attı. Pasını verdi. Bravo beyler. Aman kaptırma. Şut geldi. Kara. Allah'tan dışarı attı. Hop. Çektin topu. Şöyle bir pas. Ah, giremedik araya be. Enersen. Emre Kılınç. Emre'yi döndürme. Lis aferin. Şu defansı da bir yapabilsem beyler zaten. Bravo, aldık. Aldık, çok iyi pas attın Tijanic. Tijanic gider. Tijanic gider. Tijanic. Tijanic verdim pasını. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Pas. İşte bu Fofana. Datro Fofana bir sıfır. Çok iyi bir kontratak başlattık. Ama bence bu başlangıcın hakkı Layuni'nin de. O Layuni miydi? Orada aldı topu. Güzel bir pas verdi. İlk yarıyı bitirmiyor derken bitirdi şimdi. Muya. Oo, nereye pas? Tayyip'e pas attı, direkt vurdu dışarı. Az kalsın gol olacak sandım. Aman. Uçtuk gittik Soner. Abi o ne biçim bir boşluk. Oha. Oradaki pas vermenince ayak hareketlerini gördünüz mü? Tijanic. Oo. Van Drongelen. Kaleye oynadı. Oha. Oha ne yaptı? Oha, kaleye şut çekti lan bildiğin. Abi böyle bir saçma gol. Oha. F C yirmi beşte ilk defa bunu görüyorum şu an. Oğlum bu ne? Aa, çok şaşkınım lan. Bak bak. Bak orada açıyı kapattık. Kaleye o nasıl bir oynayış be yiğidim. Oğlum kaleci de kötü kontrol et. Kaleci ne yapsın abi? Onur Şahin oynadım. Onur Şahin. Hocam el var. Onur bravo be. Penaltıyı kazandırdı Onur. Fofana da Onur kardeşine bir iyilik yapacak. Penaltıyı Onur Şahin'e bırakıyor. Onur sol ayaklı Onur. Onur geldi. Onur geldi. Onur Şahin. İlk resmi maçında, dur ilk değil. Hayır ilk değil. İlk resmi maçında ilk golünü atıyor Onur. İlk maçını oynuyor. Önceki maç Onur'u almamıştım. Doğru, ben Aday'ı almıştım. Onu unuttum. Ve maç bitti. üç bir kazandık. Çok saçma ve sıkıcı bir maçtı. Bu arada yedeklere Juan'ı çıkartıp Aday'ı o alalım abi. Süper Lig'de haftanın takımı açıklanmış. Bizden Fofana var abi santraforda. Şimdi rakip Sivas. Son maçlarını berabere kalmışlar. Önde, ondan önce yenilmişler. Kontratak oynuyorlar ve Charisis bir de Emrah Başsan olması gerekiyor. En önemli oyuncuları. Hep de sabah maçı yapıyoruz ha. Hiç böyle akşamları oynuyor muyuz maçı? Fofana.
Şöyle bir pas. Başar vur kafayı. Romulo. Romulo. Abi ya bak uzak köşeye vursan gol de ha. Bu arada ben şunları bir ayarlamayı unuttum yine. En iyi vurucumuz Tiyanç abi. Ben bunları Tiyanç'a vermiştim. Haydi Tiyanç ortanı yaptın. Romulo vurdun. Kötü vurdun be. Layun'u verdi pasını. Şöyle bir pas. Fofana. Fofana direkten döndü. Şut. Kaleciden döndü. Nasıl bir pozisyon? Aman. Reymanay. Affetmez abi bu adam. Oha. Şom ağzımı var ya affetmez dedim. Nasıl bir şut lan? Bari adamı çalımlayıp kaleye gitmeye çalışsaydın. Tamam. Fofana. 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 Ah be. Romulo. Romulo açtın. Çok güzel. Fofana. Pasını verdin. Şut diyen işten. Bir korner daha. Bunu da Mvobodo kullanıyor. Ortasını yaptı Mvobodo. Romulo hocam penaltı. İşte bu be. İşte bu penaltı. Fofana geldi. Çok güzel vurduk. Haydi Fofana işte bu. Bak kalecinin termosuna da vurduk. Artistlik yapma oğlum bize. Başar tersi güzel gördün hocam. Kafayla ver pasını. Romulo. Çok güzel pas. Fofana. Fofana ne yaptın Fofana? Ama güzel yaptın Fofana. Romulo vurdu. Ah be. Aha bize kaldı. Layuni. Layuni. Ulan. Ulan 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 ulan. Çok da güzel pas. Reymanay artık uzaklardan vurma Nazım, bravo. Kafa gelir mi? Bravo Koray. Hop çektim abi. Obinna Mvobodo. Başarını al. Güzel kaldırdın. E o o gol. Abi ne diyeceğimi söyleyemedim. Kaldım öyle yani. Çok güzel goldü. Layuni haydi hocam be. Layuni çok iyisin. Ortanı yaptın. Vur ona kafayı. Direkten döndü be. Dönen top. Obinna Mvobodo. Hayvanım benim ya. O nasıl gol lan? Abi Allah ne verdiyse dönen topta bir vurdu. Ulan şu şuta bak ya. Kaç kilometre hızla vurmuş? doksan, yüz on bir kilometre hızlı, müthiş gol. Kariyerin en iyi golü şu ana kadar. İki, ilk iki bölümde attığımız en güzel gol. Hocam bir değişiklik yapabilir miyiz? Başarını al. Çık abi. Atlayı girsin. Layuni. Sen de çık. Şahin girsin. Fofana sen de çık hocam. Kubilay girsin. Koray kartım var. Seni, seni risk atamam. Bir de Miroş'u sen çık abi. Baba üç iki olmasın ya. Şunu şurada bir alabilir miyiz? Arkaya pas. Şut geldi. Ulan vursana.
Şöyle ortanı yaptın. Vur ona kafayı. Romulo ya. Şu kafaları biraz daha iyi vursam var ya. Ve maç bitti arkadaşlar. üç bir kazanıyoruz evimizde. Bu bölüm kazandığımız ikinci maç galiba değil mi? on beş şutumuz varmış yine. Hayvan gibi her maç kaç tane şut çekeceğiz? on isabetli şut. beş nokta üç gol beklentimiz varmış. Maçın adamı kim? Mvobodo'ymuş lan. Bir gol atmış ama ne gol be. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Simülasyon oynanış ayarını buradan simülasyona getireceğim. Bu şekilde oynayalım bakalım. Bu şekilde daha zormuş, daha güzelmiş. Ben normal klasik oynuyordum ama bu haftanın takımına bizden üç oyuncu girmiş. Obinna, Fofana ve Mümin. Ve Bodrum maçına geldik. Bodrum ligde on dördüncü, biz onuncuyuz. Bodrum son üç maçında, daha doğrusu son dört maçında kazanamamış. Bodrum Spor deyince aklıma direkt Gürkan abi geliyor ya. Onun da Bodrum Spor kariyeri var ya. Gürkan abiye de buradan bir selam. Şimdi bizim kadroda bir yorgun oyuncu var mı? Yok abi, gayet iyiyiz. Sangare yerine Reed'i alayım. Arkadaşlar eksik gördüğünüz şeyleri, takviye gerektiğini düşündüğünüz yerlerde falan oyuncuları yazarsınız abi yoruma. Hocam şu mevkide şu oyuncuya ihtiyacımız ol-, olur. Hani şöyle yazarsınız abi, siz yine anladınız mı? Dediğimi tam anlatamadım galiba ama siz anladınız. Mesela bazı mevkide eksik olduğunu düşünüyorsanız yoruma yazın. Hocam şu mevkide eksik var bence, devre arasında şuraya transfer yap. Ya da mesela hocam ikili forvet gitmiyor. Romulo'yu ya da Fofana'yı, hangisinin formu daha kötüyse onu yedeğe çek. Tekli forvete dön. Böyle şeyler de diyebilirsiniz. Şimdi Bodrum maça başlıyor. Deplasmanda Bodrum'dayız. Taylan Antalyalı. Gökdeniz Bayraktar. Girdik aldık alamadık. Freddy şut geldi dışarı. Başar Önal. Başar Önal. Of be. Obinna. Şöyle bir pas. Tijanić'e doğru. Tijanić. Tijanić. Çok kötü vurdun Tijanić. Ya şöyle plasa bir şekilde ters doksana gider mi diye vurdum da bak. Şuradaki doksana gitmesi için vurdum. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Performansını beğenmedim. Şuraya aday alacağım. Başar çok kötüydü. Miroshi ile İsmail Köybaşı'nı değiştireceğim. Adayı Fofana'yı oynadın. Fofana şöyle bir pas. Romulo. Bravo Romulo. Romulo vur. Romulo oha ya. Bak bak bak. Bak nasıl ka- nasıl kaçtı, nasıl sinirlendik, nasıl üzüldük. Kenan Özer. Abi İsmail. İsmail hayır. Lis bravo. Şöyle bir değişiklik. Layuni yerine bu adamı almayayım ya. Her zaman almayalım abi. Bu adam o kadar da değil. Envaba'da yorgunsun. Romulo çık abi. Romulo'yu beğenmemeye başladım. Onu da söyleyeyim de. Kenan Özer. Kenan Özer abi bak yapma Kenan.
Tamam. Bir daha alalım. Oğlum bizim stoperler neymiş lan böyle? Dakika seksen sekiz ya. Obinna Nwobodo değişiklikler de gerçekleşmedi. Adayı pasını verdi Serkan Özdemir. Ya o pası da nasıl geçiremiyorum be birader. Kenan Özer. Aman abi son anlarda hayır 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 hayır. Hayır yeme Lis bravo. Lis bravo hocam bitir. Hocam bitirdi mi? Korneri verdi ya. Abi doksan artı iki buçuk olmuş ya. Bitirsene. Orta geldi. Vur ona kafayı. Atak devam ediyor. Kötü vuruş geldi ve maç bitti. Deplasmanda sıfır sıfır. altı şutları var. beş şutumuz var. Maçın adamı Lis. Böyle bir saçma sapan bir maçtı. Arkadaşlar bir de tekli forvet şeklinde bir diziliş yaptım. Şöyle bir de şuraya da Romulo'yu koyalım. Hatta Romulo bu tekli forvet oynarken Romulo yedekte olsun. Matsuki de şurada orta saha olsun Kubilay'ın yerine. Şöyle yani bu şekilde. dört üç üç ofansif. Nwobodo ilk on bire Kayan'ı getirdim. Yalçın Kayan. Tekli oynayacağımız zaman bu şekilde bir dizilişimiz olacak. Bir de şöyle üçlü defanslı, üç defanslı bir şey yaptım, bir diziliş. Adını göz göz verdim. üç beş iki böyle de bir tane taktiğimiz var. üç tane kadro oluşturdum. Artık hangisiyle oynarsak. Bizim adayı sağ orta saha yapıyormuşuz. Ha, eksi almasın diye evet yapıyordum, tamam. Ne olsun bu adam iç forvet olsun ya. Adayı bu sezon pek forma şansı bulamadı. Sağ, sağ orta saha oyuncusu olarak daha fazla süre alabilecek mi? Kelimeler kifayetsiz. Kıvılcım eksik, birisi de ağlama emojisi koymuş. Oynayacaksın hocam, sen de oynayacaksın koçum, sıkıntı etme. Fenerbahçe'nin kadrosu bu şekilde. Son maçlarını yenilmişler. Gegenpress oynuyorlar. Osayi, Djiku ve Saint-Maximin önemli oyuncuları diye göze çıkıyor. Göze çıkıyor. Yeni kelimeler türetmeye başladık. Şimdi ben bu adamlara karşı bilmediğim, daha ilk defa oynayacağım bu taktiklerle oynamayacağım. Kendi bildiğimiz oyunu oynayacağız. Bu, bu arada masaya vurdum yanlışlıkla. Gürsel Aksel stadında maça başladı. Çok konuşunca işte kayıt bir saati geçti. Böyle söyleyememezlikler oluyor şeye, kelimeleri falan. Tijanic. Şöyle bir pas. Romulo. Çok iyi. Şöyle bak, sol ayak. Ortanı yap. Barış. Lan ne Barış'ı? Başar. Penaltı. Hiç ümidim yoktu işte bu. Osayi'yi gördüm hocam. <laughs> Şaka yaptım, görmedim. Osayi Samuel Üzgün. Bak burada Fofana vuramadı kafayı. Başar. Ya eline çarpmayıp kaleye gitse çok abuk subuk şut olacaktı bu arada. Haydi Fofana. Fofana gel. Kötü biraz kareyi kötü yaptık ama Fofana. bir sıfır Göztepe önde. Fofana Göztepe'nin golcüsü.
Orada kare falan dedim de yuvarlığı biraz fazla basmıştım. Kötü bastık. Ama attık. Ryan Kent. Kent gidiyor. Pasını verdi. En-Nesyri vurdu. Abi En-Nesyri nasıl vurdu ona ya? En-Nesyri. Lan artık ona bir şeyler yap. Tamam. Abi. Ya iki saat free kick geçmedi ya. Bir şöyle bir dışarıdaki bir adama gelse. Abi hayır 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 gol attı. Ya bak. L bire basmaya çalışıyorum. Oyunu değiştirmeye çalıştırıyorum. Boştaki bir adama geçsin. Ön direğe koyacağım. Geçmedi abi bir türlü ya. Biliyordum oradan gol yiyeceğimi. Başar Önal. Tekrardan Fofana. Fofana vurdun. Bir el daha olur mu hocam? O kadar değil dedi hakem. Fabian Schär. Aha. Olmadı. Orada sarı kartı yedik. Kaleciye kaydık abi, yedik. Oyunculara güvenemiyorum o hareketi yapar mı yapmaz mı diye derken Kent, En-Nesyri gol yeme abi. En-Nesyri, En-Nesyri dışarı attı. La Unit ulan tam koşuyordum ya. Tam sprint atıyordum. Aldı be. Ryan Kent. Ryan Kent'in müda o ikinci pası verdi. En-Nesyri çekti topu. Oha kaleci Lis yedik abi iki bir. Değişiklik yapacağım. Başar çok yoruldun. Dur lan İsmail değil. Adayı girsin oraya. Nwobodo sen çık, Kayan girsin yerine. Fofana sen de çık. Nazım senin yerine de bu adam girsin. Koray Günter sen de çık hocam. Şöyle yapalım hatta. Buraya bu adamı alacağım. Uzun bir orta. En-Nesyri'den önce vurduk. Abi Yalçın nereye vurdun? Oha En-Nesyri. Kale. Abi sen oraya nasıl pas attı? Kim attı o pası ya? Tutamazsın ki abi ya. Adamlar yerleşti ya. Layuni. Aha. Layuni. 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 Layuni işte bu. üç iki. Dönüyoruz beyler, dönüyoruz. Haydi be, bir puan lan. Fenerbahçe'den bir puan alsam çok güzel olacak ya. Ortasını yaptı. Vuralım şuna bari, dördü yemeyelim. Bitti maç. Yok abi. Topu zaten adamlar alınca on dakika alamıyorsun topu ya. Böyle çok saçma bir paslaşmaları var. Maçın adamı Szymański olmuş. Bizden Başar en iyi oyuncumuz. Müminmiş. Kanatsız kuş Nwobodo. Golü de Layun'a atmış bir tane. Bir de Fofana atmış. Oha, sıradaki maç Galatasaray'a karşı ya. Arkadaşlar ligde dokuz puanımız var. Aa, pardon dokuzuncu on üç puanla. Lider otuz puan mı? on yedi puan fark atmış. beş, dördüncü Beşiktaş yirmi puanı var. Yetişiriz ya bence. Kendimizi ilk beşe atsak gayet iyi olur. Onun haricinde Türkiye Kupası ne zaman başlıyor? Birinci tur tarih yazmıyor ama biz Gaziantep'le oynayacağız. Bu bölümden bu kadar arkadaşlar.
Şöyle bir de e, şöyle kadro merkezine gelip istatistiklere bakalım. Fofana'nın beş gol bir asisti var. Romulo dört gol iki asist yapmış. Kubilay iki gol bir asist. Layuni bir gol. Envobodo bir gol. Onur Şahin bir gol. Matsuki'den bir gol var. Juan'dan bir gol var. Miroshi Tijanic asist. Başar bir asist. Başar. Hiç beklediğim performansı gösteremiyorsun. Bu arada bundan sonra şöyle bir daha gelelim. Bu bölümden sonra artık on beş yirmi arasını simüle edeceğim. Tabii çok önemli oynayacağım, oynamam gereken maç olmazsa simüle edeceğim. on ile on beş arasını önemli anlar oynayacağım. İlk onu normal oynayacağım. Bunu da söyleyeyim buradan bilginize. Bu videodan bu kadar. Like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kariyer hakkında fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz tabii ki de. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.